Evet. Ama özellikle hani biraz önce söylediğiniz gibi herhalde bu hizmeti verebilmemiz için aslında potansiyele sahibiz ama önümüzdeki engellerin kaldırılması gerekiyor.
Ve
Bu bilinçli bir uygulanan anladığım kadarıyla anti-dumping vergisinin bu kadar yüksek olması bir manada evet, yani Türkiye'nin de aslında sektörün büyük bir kısmını ele geçirmesini engellemek için herhalde.
kesin.
Yani ben öyle düşünüyorum. Amerika var yine işin içinde. Bakıyoruz Avrupa Birliği. Yine her zamanki gibi Avrupa Birliği ülkeleri.
Evet.
Yani bunun nasıl önüne geçeceğiz?
Evet.
Neler yapılmalı?
Şöyle Pınar Hanım, rakamlarla baktığımızda yine hep böyle rakamlarla gitmek çok güzel. Rakamlarla baktığımızda biz mesela Avrupa dışındaki o 20 bin ton gibi küçük bir rakamdan bahsediyorum. 20 bin tonu düştüğümüzde aslında İtalya'nın da Avrupa ihracatı düştüğünde Türk makarnası dünya ihracatında birinci.
Evet.
Yani çünkü İtalya'nın rakamlarının 2 milyon tonu Avrupa Birliği ülkelerine.
Hı hı.
Türkiye'nin o ülkelerle ilgili aslında baktığımızda hani yapmış olduğu ihracat rakamları hakikaten komik kalıyor. Bu haksız rekabet giderildiğinde Türkiye daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum ben.
Evet, inşallah diyoruz. Bir de şimdi iç pazarda özellikle durum buğdayından üretiliyor makarna bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla acaba durum buğdayında herhangi bir sorun yaşandı mı? Şimdi bu özellikle biliyorsunuz tahıl koridorunun açılmasıyla birlikte yani farklı bir konjonktüre girdi aslında ülkeler. Hububat ve aslında ayçiçeği deyince ilk akla gelen ülkeler mesela Ukrayna oluyor. Ukrayna'da da Rusya'nın 24 Şubat'ta saldırması sonrasında aslında zor bir süreç hala devam ediyor. Ülkelere hemen komşu ülkelerden birisi de biz olduğumuz için bize de yansımaları oldu muhakkak. Bu tahıl koridorunun açılmasıyla sanki biraz ayçiçeği açısından baktığımızda fiyatlarda biraz aşağı doğru bir aşağı yönlü bir seyir var. Hububatta nasıl bir durumla karşılaştınız siz bu faktörlerin, bu savaşın aslında devreye girmesiyle ve bundan sonra ne olur, herhangi bir sıkıntımız var mıdır unda?
Ben şöyle söyleyeyim size. Bazı konularda öncelikle hem kamuoyunu hem sizleri aydınlatmak istiyorum. Şöyle, ülkemizde iki çeşit makarna üretimi yapılıyor. Bir iç pazara ve bazı ülke, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, dünyanın %80-85'ine durum buğdayından ürettiğimiz makarna ihraç ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama onun dışındaki bazı ülkelere onların talepleri hani, ekmeklik buğdaydan üretilen makarnayı gönderiyoruz.
Hı hı.
Türk Gıda Kodeksi'nde makarna, makarnalık durum buğdayından üretiliyor.
Evet.
Yani yurt içinden aldığımız durum buğdayını alıp tesislerimizde işliyoruz ve bunu makarna olarak ülkedeki, yurt içindeki vatandaşlarımıza satıyoruz. Makarnalık durum bu. Şimdi öncelikle tahıl koridoru nasıl etkiledi bizi? Tahıl koridoru şöyle etkiledi. Kesinlikle olumlu etkiledi. Bu konuda gerçekten devletin her kademesine, Cumhurbaşkanlığından başlamak üzere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Türkiye buradaki duruşu, buradaki hani izlediği politikalarla, tarafsız politikalarıyla iyi bir noktaya getirdi ve tahıl koridoru sayesinde dünyadaki, şöyle söyleyeyim, rakamlarla vermek istiyorum. Bu ekmeklik buğday için konuşuyorum yalnız bunu.
Evet.
Yani 400 dolar seviyelerinden, 430 dolar gibi seviyelerinden 320 dolar gibi seviyelere yaklaşık %25 dolar bazında fiyatların düşmesine sebep oldu koridor.
Evet.
Şimdi bu haliyle aslında biz tabii dediğim gibi yurt içinde ve bazı ülkelere, yani %70 ülkelere makarnalık durum buğdayından makarna sevk ediyoruz. Bu ülkelere yapmış olduğumuz ihracatlarda şöyle olumlu etkisi oldu. Makarnalık buğday, ekmeklik buğdayla aslında çok farklı bir gen yapısına sahip. Fakat her ikisi de hani fiyatsal anlamda birbirinden çok etkileniyorlar.
Hı hı.
Mesela ekmeklik buğday fiyatları yükseldiği zaman makarnalık buğday fiyatları da yükseliyor.
Evet.
Ekmeklik buğday fiyatları düştüğü zaman makarnalık durum buğday fiyatları da bundan etkilenip düşüyor. Özellikle bu yıl için konuşayım. Mesela çok ciddi anlamda doğru bir politika izlendi. Tarım Bakanlığı, Toprak Mahsulleri Ofisi gerçekten bizlerle istişare içerisinde zamanında bir alım fiyatı açıkladı. Zamanında.
Hı hı.
Ve zamanında iyi bir fiyat açıkladı. Ve çiftçiye biliyorsunuz geçen yıl buğday 2,5 lira civarındaydı. 2400 lira civarındaydı. Bu yıl 7400 lira gibi bir rakamla çiftçiye şunu söylemek istedi Tarım Bakanlığı. Ek, biz arkanızdayız.
Evet.
Yani biz sizin her türlü maliyetlerinizi, hatta ekerken oluşan maliyetlerinize göre fiyat vermeye hazırız demek. Ya bu gerçekten önemliydi.
Hı hı.
Dolayısıyla çiftçimiz şu anda buğday ekimi konusunda aklında hiç en ufak bir tereddüt kalmadı Pınar Hanım. Bu bizim için, ülkemiz için, hani ülkemizin hem yurt içi hem yurt dışına yapmış olduğu hizmetlerde hem ihracat hem iç pazarımızla ilgili gerçekten doğru bir politika oldu.
Evet.
Artı onun üzerine tekrar 40 kuruş daha bir ilave verdiler. Yani bunun dışında bir 40 kuruş daha verince o zaman fiyatlar daha da ileri gitti.
Hı hı.
Ve çiftçi gerçekten ekmiş olduğu buğdaydan hak ettiği parayı kazanabildi.
Evet.
Bu dolayısıyla bizim ülkemizi hakikaten kendi üretimimizi artırabilecek, bunu etkilerini önümüzdeki yıl göreceğimizi düşünüyorum. %100 de göreceğiz hep birlikte inşallah. Ve üretim miktarının arttığını göreceğiz buğdayda. Makarnalık buğdayda da aynı şekilde. Yani biz pazarın hani çok düşük gitmesini, işte ülkemizdeki buğdayın diğer ülkelerin buğdaylarına göre ucuz bir fiyatta olmasını istemiyoruz. Yani bu yıl uygulanan politikayı takdirle gerçekten izliyoruz ve bu konuda gerçekten bizlerin fikirlerine önem veren Tarım Bakanlığı, Toprak Mahsulleri Ofisi yetkilileri, bunların hepsine Çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten fikirlerimize önem veriyorlar ve bu yönde hep açıklamalar yapıyorlar. Alım fiyatlarında, alım şeklinde, paranın ödenmesinde, çiftçinin desteklenmesinde. Yani şu anda gerçekten işler yolunda gidiyor.
Evet, umarım gelecek sene de böyle olur diyeyim. Buradan ekim alanları ile ilgili neler yapılmalı? Biraz iç piyasaya, özellikle iç tüketime odaklanacak olursak bakıyoruz. Aslında Türkiye olarak biz evet güzel bir üretim rakamına sahip olsak da acaba bireysel manada tüketim açısından ne düşünmektesiniz? Kişi başı yanılmıyorsam 8,5 kiloya tekabül ediyor tüketim.
Çok doğru.
Yurt dışında nasıl, Türkiye'de tüketim nasıl ve özellikle hani üretim konusunda ekim alanlarıyla da ilgili bu alanların artması ve tüketimin aynı zamanda artmasına yönelik olarak neler yapılabilir? O konuda da bir sorum olacak. Buyurunuz.
Tabii ki, tabii ki. Şu anda Türkiye tamam ihracatta ve üretimde dünya ikincisi ama tüketim konusuna geldiğimizde Türkiye'de makarnada 8,5 kilogram rakamı doğru. 8,5 kilogram kişi başı yıllık bir tüketim var. Bunu böyle bir kontrol ettiğimizde 8. tüketimde de 8. ülkeyiz. Mesela İtalya'daki tüketimler, işte Amerika'daki tüketimler, diğer ülkelerdeki tüketimler bizlerde çok daha ileride şu anda.
Evet.
Bu tüketimin artırılması hususunda şöyle, insanlar makarnayı artık severek yemeye başladılar. Makarna artık eskiden şöyle söyleyeyim, hani yan bir ürün ya da işte hani doyurucu bir ürün şeklinde sofralarda değil de hani garnitür gibi görülürken şu an ana yemek haline geldi. Bu ana yemek haline gelmesi hem insanların kolay bir şekilde pişirilmesi, istediğiniz sosla zenginleştirilmesi, kısa süre içerisinde hani servis edilmesi. Biliyorsunuz son zamanlarda evde hem eşler birlikte çalışıyorlar. Bu konuda hem çocuklar da makarnayı çok seviyorlar. Ben makarna tüketiminin önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki süre içerisinde, yani çok yakın bir süre içerisinde kişi başı 10 kilograma kadar yükseleceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü raflarda satılan tüm ürünler, tüm meslektaşlarımızın ürettiği ürünler gerçekten kaliteli ve son derece hijyen şartlarında ve şöyle söyleyeyim, bir algıyı daha ben hani burada sizin aracılığınızla insanların bilmesini istiyorum. Şimdi makarna undan üretilmiyor. Makarna irmikten üretiliyor. Makarna irmikten üretiliyor çünkü önce bizler durum buğdayını satın alıyoruz iç pazar için. Ondan sonra bunu irmik fabrikalarımızda irmik haline getiriyoruz, un değil. Ondan sonra irmiği suyla karıştırıyoruz.
Evet.
Yani katkı maddesi, herhangi bir şekilde zararlı olan bir katkı maddesi, hiçbir katkı maddesi kullanmadan sade olarak tüketiliyor.
Hı hı.
Türkiye'de tüketilen makarnanın yaklaşık %95'i Yani herhangi bir şekilde işte vitaminli makarnalar var, biliyorsunuz sebzeli makarnalar var, yumurtalı makarnalar var, yine sektörümüzün ürettiği ama %95'lik bir pazar sade makarna üzerinde gidiyor.
Evet.
Sade makarna sadece makarnalık durum buğdayından üretilmiş irmikle suyun karıştırılıp şekillendirilmesinden elde ediliyor Pınar Hanım.
Evet.
Herhangi bir katkı maddesi, herhangi bir şekilde bir şey yok. Makarnanın içerisinde işte bazı hani kesimler acaba yağ kullanılıyor mu? Acaba tuz kullanılıyor mu? Hiçbir şey kullanılmıyor. Tuz kullanılmıyor, yağ kullanılmıyor. Sadece makarnalık durum buğday irmiğini suyla karıştırıyoruz ve onu şekillendirip kurutuyoruz.
Evet.
Ezmeden paketliyoruz. Çünkü tüm sektör artık gerçekten teknolojik anlamda gayet ileri bir durumda ve dünyanın seviyesinde, dünyanın hatta bazı ülkelerin çok daha ilerisinde bir durumda. Yani sektör kendisine teknolojik anlamda gerçekten iyi yatırımlar yaptı.
Evet, bakıyoruz 40 bin kişiye istihdam sağlanan bir sektörden bahsediyoruz aslında. Ben şunu da sormak istiyorum. Özellikle tabii şimdi fiyatlar arttı gıdada, ne olursa olsun. Yani alım gücüne ilişkin sürekli konuşuyoruz. Alım gücü hala düşük belirli kesimlerde, çok normal. Asgari ücretin artmasına rağmen, çünkü hayat pahalılığı devam ediyor. Bir taraftan maliyetlerin etkisi var. İthal bağımlılığımızın çok etkisi var. Çok faktör var. Konuşuyoruz sürekli ama şimdi özellikle makarnada gelinen fiyat da tüketiciyi çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi eskiden daha ucuzdu makarna. Dolayısıyla bir paket makarnayı 3 liraya, 2,5 liraya alabiliyorduk. Bakıyoruz şimdi raflarda 12,5 liraları, 10 liraların üzerinde makarna görünce tabii tüketici ister istemez şaşırıyor. Yani makarnaya da zam mı diyor. Bundan sonra zam gelecek mi yine? Ben onu sormak istiyorum. Çünkü önümüz kış, Ocak ayı biliyorsunuz malum yıl değişirken her şeye zam gelmekte. Özellikle tüketicinin merak ettiği bu soruyu da sormadan edemeyeceğim. Ne dersiniz?
Kesinlikle ben bu soruya cevap vermek hakikaten istiyorum çünkü çok merak ediliyor. Şöyle söyleyeyim. Biraz önce bahsettiğim devletimizin, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, gerçekten Tarım Bakanlığımızın uyguladığı politikalar sayesinde şu an devletin stoklarında tarihteki hani zirvelerden birisini yaşıyoruz. Makarnalık durum buğdayında yaklaşık ve ekmeklik buğdayda da aynı şekilde. Makarnalık durum buğdayında şu an yaklaşık 1,5-2 milyon ton arasında bir stoğa sahibiz. Yani şu anda hiç endişe edecek bir durum yok. Toprak Mahsulleri Ofisi şu anda bizlere zaten iç pazara vermiş olduğumuz ürünlerin karşılığında her ay belli bir miktarda hak edişimiz kadar buğdayı gerçekten piyasa şartlarında bize temin ediyor. Yani ham madde kaynaklı makarnada bu saatten sonra bir artış beklemiyoruz.
Fakat takdir edersiniz ki yani makarna üretirken bizim tek maliyetimiz, tabii en büyük maliyetimiz ham maddemiz, onu söyleyelim, buğday.
Evet. Evet.
Ama makarnalık buğday dışında da bizim maliyetlerimiz var. Mesela bunlar neler? Ben size söyleyeyim. Elektrik.
Evet.
Bizler çok ciddi anlamda elektrik yüküyle çalışıyoruz. Ve aslında 40 bin kişi istihdam sağlıyoruz dedik. Teknolojik altyapıya sahip şirketleriz. Bu yüzden 40 bin kişi istihdam sağlıyoruz. Doğalgaz. Mesela makarnaları kuruturken doğalgaz kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunlar ve bunun haricinde lojistik. Mesela makarnada işte buğday alıyorsunuz, fabrikaya kadar taşıyorsunuz. Ürettikten sonra bir de pazara tekrar geri götürüyorsunuz. Dolayısıyla bir lojistik maliyeti de hani bunlar bizim hani elimizde olan değil. Şu anda içerisinde bulunduğumuz konjonktürde hepimizin hayatını etkileyen faktörler. Ama ham madde kaynaklı herhangi bir değişim olmadığı zaman bu uygulanan böyle doğru politikalarla sadece işte lojistikte, efendim elektrikte, doğalgazda meydana gelecek artışlardaki yansımaları veya işte ücretlerdeki artışlardan kaynaklı yansımaları makarna üzerinde görebileceğiz. Bundan sonraki süreçle ilgili konuşuyorum.
Evet. Evet ama ham madde kaynaklı bir zam zaten yok. Bizi tamamen yine maliyetler etkiliyor diyorsunuz.
Yok.
Her yerde olduğu gibi yine karşımıza burada maliyetler çıktı.
Evet, evet.
Sürekli konuşuyoruz lojistik, ısıtma, elektrik, doğalgaz.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada hani fiyatın daha da yükselmemesi için bu noktada neler yapılabilir? Hani piyasada bu fiyatların sabit kalabilmesi için herhalde burada teşvik ve destek manasında bir özellikle elektrikte, doğalgazda bir yardım bekleniyor mu ya da teşvik destek konusunda?
Ya şu anda içerisinde bulunduğumuz konjonktürde biliyorsunuz komşumuz olan kuzeydeki iki ülke şu anda bir savaş halinde. Ve bu ülkelerden bir tanesi de dünyanın geneline gaz temin eden bir ülke. Ülkemiz de sonuçta hem elektrik konusunda hem de bazı ham maddeler mesela doğal gaz konusunda biliyorsunuz bu ülkelere bağımlı.
Evet.
Dolayısıyla burada hani hiçbirimizin elinde olmayan bazı sebeplerle olan artışları bir tarafa bırakırsak dediğim gibi yani bizim %70 maliyetimizi oluşturan ana ham maddemizdeki artış olmadıktan sonra bu rakamlar böyle market raflarında eskisi gibi birden 2'ye, 2'den 3'e gidecek durumlarda olmayacaktır.
Evet. Yani bu durum böyle devam ettiği sürece zam gelmeyecek makarnaya, onu anlıyoruz. En azından makarna <laughs> yemeye devam edebilelim diyor insanlar. Fiyatlar biraz yükselmiş olsa da umarım artmaz diyoruz. Yani tabii ki farklı faktörler var temelinde, arka planda. Onları da konuştuk. Son bir mesajla kapatalım dilerseniz. Buradan reklama gideceğiz. Mesajınızı alalım, ardından programımızın bu bölümünü noktalayacağız. Buyurunuz.
Benim mesajım halkımıza şu, makarna gerçekten sağlıklı bir ürün, sağlıklı bir gıda ve Türkiye'de üretilen tüm makarnalar herhangi bir katkı maddesi, herhangi bir zararlı bir ürün içermiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi makarnalık durum buğdayını alıyoruz, irmik haline getiriyoruz, suyla karıştırıp şekillendirip kurutuyoruz. Ve bunu el değmeden paketliyoruz. Hem sağlıklı bir ürün, hem maliyet anlamında da ucuz bir ürün. Biraz önce bahsettiğimiz gibi raflarda 10 lira civarında şu anda makarna fiyatları ama bir paket makarnayla 3 kişi, 4 kişi çok rahat doyabiliyor Pınar Hanım.
Evet.
Hala yani ekonomik anlamda hala en uygun ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bana bu imkanı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim. Temennilerinize katılıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Aydınlattınız bizi bu manada. Sektörün daha da büyümesini, önündeki engellerin kalkmasını, özellikle üretim ve ihracat manasında yürürken daha da hızlı koşmayı sağlaması için yapılması gerekenleri de konuştuk bu arada. Umarım bu %100'ün üzerindeki dumping, vergiler vesaire ihracat potansiyelimizin daha da artması için yakın zamanda olumluya döner diyoruz. Türkiye'nin çünkü potansiyeli var. Bu potansiyeli de yurt dışında gösterebilmesi çok çok önemli dediğiniz gibi. Tekrar teşekkür ederek iyi çalışmalar diliyoruz size de.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. İyi günler. Efendim makarna sektörünü konuştuk. Gördüğünüz gibi potansiyelimiz var ama yine karşımıza Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri çıktı. İhracatta gördüğünüz gibi %100'ün üzerinde uygulanan bir dumping vergisi dolayısıyla bizim özellikle Avrupa Birliği ülkelerine ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatımız çok minimum seviyelerde. Dolayısıyla ikinci sıradayız biz dünyada makarna sektöründe ama birinci sıraya neden gelmeyelim? İşte gelmemiz için de bu biraz önce konuştuğumuz engellerin kalkması gerekiyor. Bu yurt dışı mevzu. Ama bir de iç piyasa. Özellikle tüketim kişi başı 8,5 kilo artabilir. Neden artmasın dedi. Ama bir taraftan da bakıyoruz tüketici neyi merak ediyor? Aslında niye makarna 10 lira? Onu merak ediyor. Dolayısıyla aslında bizden kaynaklanmayan sebeplerden, yani maliyet ile ilgili her ham maddeyle ilgili daha doğrusu bir zam olmadığı sürece makarnaya da zam gelmeyecektir ama doğalgaz, elektrik ve bunun dışında lojistik maliyetler tabii her sektörde olduğu gibi bize de yansıdı dedi Aykut Göymen. Dolayısıyla bunu da biz makarnanın raflarda 10 lira ve üzerinde satılması olarak görmekteyiz. Umarım bundan sonra da sabit kalır diyelim, öyle bir temennide bulunalım. Çünkü gerçekten insanlar artık et alamıyorlar, süt alamıyorlar. Gördüğünüz gibi temel gıda maddeleriyle sağlıklı beslenmek gerçekten zorlaşmış durumda. Burada alternatif ürünler, biraz önce aslında ana yemek olarak da bilinen makarna aslında insanların çok tükettiği gıda olarak ön plana çıkmakta. Bir zamanlar aperatif üründü ama ana yemek olarak da şu anda sayabiliriz dedi Aykut Göymen. Efendim bu bölümümüzü burada noktalıyoruz. Reklamlara gideceğiz. Reklamların ardından da bakın hangi konuyu konuşuyor olacağız ve konuğumuz kim olacak? Bizden ayrılmayın.